Üniversite sınavında veya ortaokul, liselerdeki sınavlarda sınav soruları önceden bilinmez, öğretmen tarafından verilmez. Sınavın cevapları da tabii ki söylenmez. Ama ilahi imtihanda sorular da cevaplar da önceden Kur'an ve sünnetle kullara bildirilmiştir. Üniversite sınavında yardımlaşmak yasaktır. Ama ahiretle ilgili imtihanımızda yardımlaşmak sevaptır. İnsana da puan kazandırır. O senin rakibin değildir, refikindir. Üniversite sınavında kopya çekmek büyük suçtur. Buralarda kopya çekmek ahiret imtihanında sevaptır. Yani herkes kitaptan kopya çekebilir, peygamberin yaşayışından kopya çekebilir. Kopya da verebilirsiniz, kopya da çekebilirsiniz. Üniversite sınavlarında bir soruya bir puan verilir. Doğru cevaplarda en az 10 puan verilir. Ama yanlış yaptığınız zaman -1. Hatta üniversite sınavlarında 3 yanlış bir doğruyu götürür. Allah'ın sınavındaysa bir doğru bir yanlışı götürür. Bir yanlış mı yaptınız? Bir tane doğru cevap verin, yanlış yok sayılacaktır. Üniversite sınavlarında bazen yanlış sorular çıkabilir. Adaletli sorular olmayabilir. Çalışmadığınız yerden, bilmediğiniz yerden sorular çıkma ihtimali de vardır. Ama Allah herkese kaldırabileceği şekilde imtihanlara tabi tutar. Herkese seviyesine uygun olan sınavlara muhatap kılar. Zerre kadar zulmetmez. Ve üniversite sınavını kazanmış olsa insan ne kadar bir iş, ne kadar bir maaş fayda gelir elde edecektir. Nice üniversiteyi bitiren insanlar boşta gezmekte veya hiç de uygun bir iş sahibi olmamaktadır. Ama Allah'ın imtihanını bitirenlere ne vardır? Hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın benzerini işitmediği, hiçbir insan hayalinin ulaşamadığı güzellikler. Ebedi olmak üzere cennet vardır.